Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balık burcu ve yükselen balık burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar. Bakalım yakında balık burcu neler gerçekleşiyor, neler oluyor, neler beklemelisin. Evet, bu açılım balık burcu ve yükselen balık burcu ve abonelerime niyet ettim. Abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Dengemiz enerji denge kurabilmesi için. Ve uzatmadan başlıyorum. Bakalım neler yakından gerçekleşiyor. Aziz. Arkadaşlar burada değnek şövalyesi, değnek kraliçesi Aziz, bu ne demek? Bir kadınla bir görüşmeniz var ya da bir kadınla bir yere gideceğinizi gösteriyor. Bu gittiğiniz yerlere orada yaşayacağınız olayları sizin için bir ders olur, size için bir öğreti olur. Ve sanki balık burcu ya bu bir kadın tavsiye üzerinde bu bir kadın aslı grubunda bir kişi sana vereceği önemli bir bilgiler bak. Bu bilgiler senin bir şey değiştirmesine yardımcı olabilir. Ya da bu kişi uzman da olabilir. Ya da herhangi bir bu konuda mesela sana bir yere gitmek gerekir, bir şey yapmak gerekir, değiştirmek gerekir ve bu konuda bilgi ihtiyacın var. Bu sanki bir kadın ya da bir uzman sana bu konuda yardımcı olacak. Ve sanki yolun var senin. Yolun var ya da kariyer ile ilgili bazı değişimler var. Böyle bir yere gideceksin. Bak burada bir yeni bir tecrübeler kazanacaksın. Ya da kariyerle ilgili bak yeni bir şey öğreneceksin. Yeni bir dedim yeni bir gittiğiniz yerlere bu bir tecrübe kazanacaksınız mutlaka. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler gelecek. Oh, dilek kartı. Senin dileklerin gerçekleşiyor arkadaşlar. Balık burcu bir dileğin var. Tabii ki 3 dileğin var. 3 vadenden bunlar gerçekleşiyor. İnşallah da öyle. Ve bu kartla ne gösterebilir? Yakın zamanda öyle gideceğin yerlere nereden her şey bol olacak. Bol yemeğler, bol içmeler. Acaba bu bir, dediğim gibi belki bir tatile gidiyorsun. Ve her şeyi ne demek, yemeğe içmeye böyle bir açık büfe olabilir. Çünkü gideceğiniz yerlere her şey bol bol olacak. Güzel bir vakit geçireceksin. Güzel bir eğleneceksin. Yemeği yiyeceksin, içeceksin. Bak böyle sınır olmayacak. Ve dediğim gibi dilekle burada Kupalar bak, kupa 3, bu çok fazla bak. Çok bilmiyorum dileğin neyse, belki bu hamilelik mi, başka bir şey mi? Beklediğin bir haber, sevinçli bir haber, bir kutlama, bir başarı kutlama. Bak bir başarına ulaşacağınıza ve bu başarı nasıl bir şey alacak ama tam her şey olay da tam senin istediğin gibi ilerleyecek. Her şey senin istediğin gibi şekillendirecek ve burada bir başarı yakalayabileceksin. Devam ediyoruz bakalım. Bu kader çarkı, çok güzel kartlar çıkıyor. Bu kupa ası inanılmaz. Mahkeme kartı. Ben size öyle söyleyeyim ki arkadaşlar, bu da inanılmaz üçlü çıktı. Bak birine böyle bir hayatınıza öyle bir şans veriliyor ki. Öyle böyle bir şans değil bu. Bu kaderinde, bu ilahi sisteminde bazı balık burcu için ve bunu hayatını tamamen değiştirecek. Bak seni bak böyle bir şansın ki bu hayatı tamamen bir önüne değiştirecek. Belki bu yıllar için bu aşk hayatına öyle bir kişi çıkacak. Tam ruh eşin çıkacak ve inan ki bunun ikiniz hayatınızı güzel bir mutlu bir hayatınız olacak. Ve birileri için arkadaşlar buna bak. Bu kart her zaman eskileri canlandırır. Eskileri canlandırır. Ne demek? Eski aşk. Tekrar bir şans isteyeceksin. Bak kader çarkı tekrar ne demek? Bir olaylar yaşayacaksın. Tesadüf dediğiniz olaylar ama sana bu bir kader. Sana bir şey getiriyor, bir şey önüne koyuyor ama sen tesadüf diyorsun. Sonra tesadüf değil. Kader bir şeyden bir şey gösteriyor. Buradan bir şey görmek lazım. Ya dedim tesadüf biriyle karşılaştın mesela. Eski eşisi, eski partnerine tekrar bir şey. Diyorsun ben tesadüfte karşılaştım, tesadüfte böyle bir yerde gördüm. Tesadüf değil bu. Bu kader size tekrar bir araya getiriyor. Çünkü neden tekrar bir şans size vermek istiyor burada. Demek ki neden tekrar bir şans vermek gerekiyor? Çünkü bu da mahkeme kartı. Çünkü bu kişiyle nasıl diyeyim, bu bir mahkeme karma kartı çıktığı için bu da ne demek? Bir şey yaşamanız lazım bu kişiyle. Belki bir borcun vardı ona. O kişi sana borcun vardı. Ve böyle bir karmik, demek ki karmik ödeme mi yaşıyor bilmiyorum. Demek ki bir şey bir araya bir geliyorsa demek ki bir şey yaşamanız lazım. Ya karma, bir şey kapatmadınız, karmaya kapatmadınız. Bundan dolayı tekrar bir araya geliyorsunuz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım başka neler gerçekleşiyor. Telefon.
Bazı alanlarda arkadaşlar işleriniz zorlanacağınızı gösteriyor. İşlerinizi, sağlık alanlarda bazı sorunlar olabilir. Bunu <clears throat> ne demek? Demek ki yürüdüğünüz, seçtiğiniz yolu zor bir yol ve bu yolu size bir yere götürmeyecek. Bak, bu yol kapalı bir yol. Ve onun için arkadaşlar burada bazı duraklamak gerekir ve bazı şeyler değiştirmek gerekecek gibi gösteriyor. Hayat tarzı, bakış açıları, yönü değiştirmeniz gerekebilir. Yönü de, çünkü aslında daha bir yerden zorlanıyorsun, bir türlü yükü taşımıyor duruma geliyorsa ve artık diyor ki bak daha fazla bunu taşınmak, bunu fazla daha fazla kendini yormak bir anlamı yok. Çünkü yolun kapalı. Yönü değiştir. Evet, yönü değiştirdiğiniz zaman burada bir büyüme ve gelişme olacak. Bak, değiştirecek bak. Hem de iki alanlarda burada büyüme ve gelişme olacak. Bu işlerle ilgili, bu durumunuzla ilgili. Ve sonunda bak Tılsım Kraliçesi, sonunda bu hedefinize ulaşacağınızı. Belki iki defa, belki ikinci defa yolu bir şey değiştirdiniz. Belki ikinci defa bir yerde mesela başvuru yaptınız. Ve ikinci defa buradan görünüyor. İstediğiniz şeyler sahip olacağını, istediğiniz şeyler değerli olan şeyler ulaşacağınıza ya da hedeflerinize ulaşacağınıza. Onun için demek ki seçtiğiniz yol zor bir yol. Belki size bu yol çıkmazdan götürüyor. İkinci yer, ikinci yol, bir ikinci yol görünüyor. Bu yol daha kolay. Ve buradan istediğin şeyler ulaşacaksın. Ve bize görünüyor ki bazı balık burcu sırtına bir yük var. Sanki birine taşıyorsun. Birin çok rahat ama sen her şeyi sen taşıyorsun gösteriyor. Bir fedakarlık çok fazla yaptın ama bu fedakarlık yapabildiğinin fazla yapıyorsun. Yani fazla bir şey içine giriyorsun bak. Ve bunu dolayı ve bu fedakarlıktan dolayı sana kimse buradan ne bileyim teşekkür etmiyor. Bu yükünü taşıdınız. Onun için arkadaşlar bunu burada bir durmak gerekiyor. Bazı şeyler gözden geçirmeniz fayda olacak. Finansal alanda çok fazla fedakarlıklar yapıyorsun. Sürekli birinin yükünü üstleniyorsun.
Böyle bir durum görünüyor. Evet, şimdi bakalım Lenormand alalım. Dediğim gibi bu alanda birazcık bazı şeyler gözden geçirmenizi yakından gözden geçirmek yakında anlayacağınızı, çünkü bu durumda artık başa çıkmanıza zor olacak. Daha fazla taşınmanıza zor olacak. Devam ediyoruz. Bakalım buradan bir haberler, baykuşlar bir haberler, biriyle ciddi bir konuşma gerçekleşecek. Ciddi bir görüş konuşma, burada bu bulutlar. Bulutlar ne demek? Bir tartışma olabilir, anlaşmazlıklar olabilir. Ciddi bir şekilde burada ciddi bir anlamda bak. Senin bir ama bu uzun sürmeyecek bak. Sonra da bir aydınlık. Onun için çok fazla şeylere takılmayın. Özellikle bu ayrıca herhangi bir yolunuz varsa bu yolunda bazı şey değişiklikler olabilir. Planladığınız tarihler başka bir tarih gitmeniz gerekebilir. Ve güneş sonunda her şey, bak dediğim gibi güneş bu da sonunda her şey bu sıkıntılar bitecek. Bak geçmiş ya da ayrıca bu da bize geçmişe dair bazı sıkıntılar bittiğinize, bunu çok yakında anlayacağınıza, bunu geçmişe dair bazı bütün sorunları çözeceğinize gösteriyor. Bir ciddi bir yüzleşme, ciddi bir konuşma gerçekleşecek. Ve bundan her şey netleşecek arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kuyu. Çocuk. Burada bak bazı derinden etkileyecek bir olaylar görünüyor senin için. Bazı verecek kararları. Bu hayatını derinde değiştirecek. Çünkü neden? Bunun çocuk kartı her şeyin sıfırdan, her şey sıfırdan başlayacaksın. Ya da bazı şeyler yeniden sıfırdan yapacaksın gösteriyor. Ve bakarsa bak yeni bir şey ortaya çıkacak. Çocuk kartı. Başlangıç. Ve buna ilgili bak demek ki bir tercih yapman. Eskiler yeni önünde bir tercih yapman gerekiyor. Ve bu ayrıca bu tercih, bu kararların senin evliliğini etkileyecek. Ya da dediğim gibi evlenmek, belki ikinci kez evleneceksin ya da evleneceksin ya da evlilik ilgili ben demek ki yeni bir şey ortaya çıkacak. Buradan bu ilişki devam ettirip devam ettirmeyeceği bir öyle bir tercih yapmanız gerekebilir. Ayrıca Finansal alanlarda dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Bu da bir finansal alanlarda bir değişim görünüyor. Evet, size bir para, kolay para kazanmak için bir teklif de gelebilir. Bu bir arkadaş, bu teklif kimde? Arkadaş sıfatında bir kişi olabilir. Aslında bu bir yılan bak. Böyle bir maske takıyor. Ne demek? Bu bir tehlikeli bir iş gibi gösteriyor. Bu paraya güvenemezsin ya da bu paraya kazanmak, böyle kolay para kazanabilmek için bir tehlikeye giriyorsun. Tabii ki burada bu konuda seçimler, kararlar vereceksiniz. Ama böyle karşı bu benim söylemek, benim durumum üstünde size böyle bir tehlike olduğunu ve buna ilgili bir dikkatli olmanıza gerekir. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Hoşça kalın.